Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
1960'lı yıllarda ellerine yalnızca birer pasaport verilerek Avrupa kıtasına savrulan büyüklerimizin kimisi hala yaşıyor, kimileri ise tecelli eden emirle rücu ettiler. İlk jenerasyon diye adlandırılan bu büyüklerimizden kimileri gelecek nesilleri düşünerek hem tarihe yön verdiler, hem de yaptıkları sadakayı cariyelerle amel defterlerini açık bırakıp da gittiler. Mana yüklü Efendimizin izinde gecemizde verdikleri hayır, sadaka ve aidatlarla Avrupa'yı en ücra köşesine kadar mescitlerle donatmaya vesile olan tüm öncülerimize, dava büyüklerimize, bu ibadethane açma misyonumuzu ilerleyen yıllarda bizlerle paylaşan diğer teşkilatlara, yine bizlere yaşanacak bir zemin bırakan o önden gidenlerimize bir kez daha minnetlerimizi sunarken bu özel gecemizde sizin ve bizim tüm geçmişlerimiz için El Fatiha diyoruz. Milli Görüş Köln Bölgesi sınırları içinde yaşayan din, dil, ırk, renk ayrımı gözetmeksizin herkesin barındığı güvenli bir limandır. Fedakar gönüllülerin özverisi teşkilatımızı her geçen gün daha da büyütmektedir. Geçtiğimiz yıllarda görev alan tüm bölge başkanlarımız hizmet yarışında aldığı bayrağı bir adım öteye taşımaya gayret etti.
Değerli kardeşlerim, Milli Görüş Köln Bölgesi'nin bir salon programında daha birlikteyiz. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Buradan geçmişte hem şubelerde hem de bölge merkezimizde görev almış tüm idareci büyüklerimize yaptıkları o hayırlı hizmetlerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. Siz değerli kardeşlerimizin yalnızca Allah'ın rızasını kazanma kaygısıyla yaptığınız hizmetleri bölgemizi gün be gün daha güçlü kılıyor. Köln bölgemiz bu yeni dönemde inşallah her mahalleye cami açma telaşından ziyade Genel merkezimizin son 5-6 yıldır öngördüğü gibi kurumsal olarak resmi kindergarten başta olmak üzere eğitim faaliyetlerimize daha ağırlık vererek yine eğitim merkezimizin grafiğini yukarıya taşımaya gayret edeceğiz. İnşallah biz gayret edersek başarı zaten Rabbimiz tarafından vaat olunmuştur.
Köln Bölge Yürütme Kurulumuz, hiyerarşik bir disiplin içerisinde çalışmalarını koordine eder. Bu yapılanma aynı düzen, disiplin ve kararlılıkla şubelerde de uygulanır. Bölge Teşkilatlanma Başkanlığı, yeni kurulacak şubelerdeki yapılanmaları, üye çalışmalarını, istatistiki veriler ışığında hedeflerin yakalanması gibi sorumluluğuyla bölgenin en çok yük taşıyan birimidir. Yönetici kadrolarımızın gelişimi, dava şuurunu pekiştirme ve insan kaynaklarını geliştirme çalışmaları onların en başlıca görev alanlarıdır. Milli Görüş Köln bölgesinin en çok mesaisini ayırdığı birim eğitim birimidir.
Cengiz Dönmez, Köln Bölgesi Eğitim Başkanı. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları tüm çalışmalarında olduğu gibi eğitim ve öğretimde öncü kuruluş olmayı ilke edinen, öğrenmede sürekliliğe inanan bir teşkilattır. Amacımız önce iyi insan yetiştirmek ilkesine inanarak toplum ve çevre sorumluluğu olan imanlı ve ihlaslı bireyler yetiştirmektir. Köln Bölgesi 28 şubesiyle yaklaşık 3000 öğrenciye hizmet vermektedir.
Eğitim birimi bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum düsturunu ve yine Efendimizin mescidinin yanında ilk İslam Üniversitesi olarak kurduğu Ashab-ı Suffe'yi kendisine örnek almıştır. Öğrenmemek cehaleti, cehalette köleliği getirir endişesiyle tüm tatil dönemlerini eğitim kurslarıyla planlamıştır. Hafta içi, hafta sonu, gündüzlü ve yatılı şekliyle bölge merkezi ve şubelerde temel İslami bilgiler, okul derslerine yardımcı kursları, farklı mesleki dallarda bireysel gelişim faaliyetleri gibi alanlarda sizin evlatlarınıza hizmet eder. Bütün baharlar bir çiçekle başlar diyen merhum Erbakan hocamızın bizlere bıraktığı eğitim birimi, yürüdüğümüz milli yolun kaldırım taşlarıdır. Köln bölgesinin manevi sorumluluğu en ağır birimlerinin başında İrşat Başkanlığı yer alır. İrşat Başkanlığı her ay yaptığı düzenli hocalar toplantılarıyla cemaatimizle teşkilatımızın iletişimini sağlar.
Cuma namazları, hazırlanan program ve aksiyonların cemaatimize duyurulmasında etkin bir misyon yüklenir. Yine mübarek Ramazan ve Kurban bayramlarında Müslüman mezarlıklarını cemaat ve hoca efendilerle ziyaret ederek hem dini hem de milli geleneği yaşatır. İrşat Başkanlığı yıl boyu eğitim merkezleri ve camilere giden yavrularınıza çeşitli yarışmalar düzenler. Bu yarışmalarda ömürleri boyunca hayatlarını etkileyecek kariyer ünvanlarını onlara armağan eder.
Bu seneki Avrupa birincimiz Köln bölgemizden Abdülkerim İleri.
Bu yarışmada Allah'a şükür birinci olduk. Tüm yarışmacılarımı tebrik ediyorum. Herkes birbirinden güzel okudu.
Kadınlar Teşkilatımız geleceğin Ayşelerini ve Fatımalarını yetiştirmek için sosyal hizmetlerden irşat çalışmalarına, eğitim faaliyetlerinden cami ve ev sohbetlerine, hayır organizasyonlarına kadar pek çok alanda kurumsallaşırlar. Yetim ve su kuyusu projeleri, mülteci kardeşlerimize yardım gibi alanlarda yürümez, adeta koşarlar.
Karşı çıkan, alay eden, zulmeden bir topluluk nasıl ki o zaman oldu ise günümüzde de yine o hareketler Müslümanlarla alay eden bir topluluk kıyamete kadar her daim olacaktır.
Kara Afrika'nın muhtaç çocukları onların çocuğudur. Kavrulan topraklarda bir yudum su arayan onların susuzlarıdır. Göç ve savaşlarda annesini, babasını yitiren 2 yaşındaki Zeynepler onların yetimleridir. Onları bazen sosyal çalışmalarda, bazen yaşlılar yurdunda ziyarette, bazen Anadolu'ya kurban eti toplarken görürsünüz. Onlar tüm çalışmalarını yalnızca Allah rızasını kazanmak için yaparlar. Çocukken elinden tutup camiye getirdiğiniz o dünün çocukları saygıyla büyüdü, sevgiyle gelişti. İnançla yoğruldu, imanın ışığı ile yol buldular. Dün aldıkları hizmeti bugünse verme telaşındalar. Milli Görüş Köln Bölge Gençliği'nden bahsediyoruz. Gençlik Teşkilatı, gelecek Gençlik Teşkilatı Efendisi'nin izinde emin genç. Gençlik Teşkilatı Endülüs'te tarih, Bosnalı'nın umudu. İlk kuşağın miras bıraktığı en hayırlı hediye. Bu büyük hediyenin içinden çıkan küçük bilgeler, Avrupa'nın gelecekteki markası abi kardeş grupları.
Efendiler Efendisi'nin buyurduğu, benim ashabım gökteki yıldızlar gibidir dediği, efendisini ve sahabesini kendine rol modeli seçen yıldız gençlik. Ve yıldız gençlikten doğan genç hatip ve hatibeler. Üstad Necip Fazıl'ın deyimiyle kim var diye seslenilince sağına ve soluna bakınmadan fert fert ben varım cevabını veren bir gençlik.
Gençlik Teşkilatı olarak abi kardeş çalışmalarımız, abi kardeş gruplarımız, uni kardeş gruplarımız, üniversitelere yönelik sohbet halkaları, üniversiteler seminerleri, meslek eğitim fuarları, irfan evlerimizde sabah namazı programları, yatsı namazı programlarıyla, idareciler yatılı eğitim seminerlerimizle, daha saymadığımız bütün Gençlik Teşkilatı olarak faaliyetlerimizle birlikte 12'den 30 yaş arası genç kardeşlerimize hizmet vermekteyiz, çalışma yapmaktayız. Bu çalışmalarla birlikte ümit ediyoruz ki şuurlu, imanlı ve sorumluluk sahibi, davası olan, derdi olan bir gençlik yetiştirmek. Ünal Hocam da bahsetti. Bunun için gayret ediyoruz. Kim var denilince ben varım diyen bir gençlik, bir nesil yetiştirmek istiyoruz. Bu çalışmalarla, bu faaliyetlerle ümit ediyoruz ki böyle bir gençliği yetiştirmeye vesile olacak Allah'ın izniyle. Burada altını çizmek istediğim bilhassa kelime sahip çıkmak kelimesi. Sahip çıkamıyoruz. Ve sahip çıkmanın geçmiş toplantılarda da zikrettim formülü abi kardeş diyorum. Bir kez daha altını çizerek abi kardeş çalışması.
Kadınlar Gençlik Teşkilatı en başta üniversitelerdeki genç kızlarımıza ablalık ederler. Siegen, Aachen, Gummersbach, Bonn, Köln gibi üniversite şehirlerinde yurtlarda barınan gençlerle ev sohbetleri dahil diyalog içinde olurlar. Konferans, seminer ve yatılı programlarla gençlerle eşgüdüm içerisinde çalışmalar yaparlar. Orta öğretim, idareciler ve üniversiteliler adıyla senenin belirli bölümlerinde Jugendherberglerde kamplar, çeşitli eğitim kampları düzenlerler. Milli Görüş Köln bölgemizin güzide fedakar şube başkanları her ayın sonunda bölge merkezinde toplanır, cemiyetlerin faaliyet ve projelerini müzakere eder ve planlama yaparlar. Yılın belli dönemlerinde tanınmış irfan ve bilim çevrelerinden değerli akademisyen ve uzmanlarla vatandaşlarımızı konferans ve seminerlerde buluşturur. Köln bölgemiz gerek Ramazan ayında iftar, vaaz ve sakalı şerif programlarıyla, gerekse Suriyeli kardeşlerimize yapılan yardım ve ikramlarla, bazen salonlarda, bazen sokaklarda, bazen misafirleri ağırlarken faaliyet içinde görürsünüz.
Bölgemiz, üstlendiği dış münasebetlerle koordinasyonlar gibi diğer faaliyet ve etkinliklerle yaşadığı Batı toplumunda azınlık olmasına rağmen oluşturduğu sağlam dini cemaat yapısıyla hem milletimizi asimile olup yok olmaktan kurtarmış hem de entegrasyona katkı sağlamıştır. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları olarak bizler, ecdadın 1000 yıldır şerefle taşıdığı o bayrağı, Kur'an ve sünnet ışığında azim ve kararlılıkla gelecek kuşaklara taşımaya devam edeceğiz. Dün bizimleydiniz. Bugün yine beraberiz. Yarınlarda da siz fedakar kardeşlerimizle birlikte olmak istiyoruz. İslam Toplumu Milli Görüş, Köln Bölgesi.